Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle FIFA'da iyi bir şey yapacağız. Arkadaşlar benim 19 milyon jetonum var. Şimdi buradan ucuz Messi'yi alacağız bugün. Bence alırız. Yani belki alacağız. Bu Messi'yi. En iyi Messi bu. Bunu alacak param yok. Almayık alma. 10 milyon iyi fiyat. 1 milyon daha şey yapsam olur. Messi'ye bak ya. Azıcık daha arttırsak ne olur? Milyon. 91. 11 milyona da alabiliriz. 11 milyona alalım bence biz. Tamam, alacağız 11 milyona. İlk önce 21 milyon yapmam gerektiği için pazara gireceğim. Emirlerim. Dur bir dakika. Oyuncu satmam gerek. İlk önce tüm kötü oyuncularımızı satmamız gerek. Kalecim de acayip kötü ya. Dudek 81 diyordu. Benim kalecim 83, sattım Dudek'i. İlk önce seni satalım abicim. Keane'i satalım. Yani 70'tekiler kötü. Guay seni de satalım. Seni de satalım 97 bine. Bir dakika. Şimdi şöyle emirlerim. Keane satıldı, jetonları al. Şimdi şöyle oyuncularım. Yeniden geldim. Pahalı bir şeyi satmam gerek bence. Satılmış şunları da. Tamam, 20 milyon. 11 milyon gidince 9 milyonum kalacak. 9 milyonumun da kalmasını hiç istemem. Ama vallahi yapacağız. Arkadaşlar 10 milyon alıp bir şeyler de basabilirim ama ben 46 binlik de seni satalım hemen. O zaman arkadaşlar zaman geldi.
Ben pişiriyorum.
Zaman geldi arkadaşlar. Bu satılmış. Arkadaşlar zaman geldi. Messi'yi alıyoruz. Ama Messi'yi almadan önce şans getiren bir mağazadan paket açalım. Allah'ım inşallah. Allah'ım inşallah. Arkadaşlar Messi'yi almadan önce belki Messi de çıkabilir. Dua edelim Messi çıksın diye. Allah'ım inşallah Messi çıkar amin. Allah'ım inşallah Messi çıkar amin. Allah'ım inşallah Messi çıkar amin. Çıkmadı kesinlikle. Bu ne abi? Çok kötü şeyler çıktı. Alalım şunları. 50 alırsak. Dudek. O zaman Messi'yi alma vakti geldi. Son olarak buralara bakalım. Ay, ücretsiz paketimizi de açalım hemen bir. Dur. Oy kale. Allah'ım inşallah samba çıkar. Allah'ım inşallah samba çıkar. Amin. Allah'ım inşallah samba çıkar. Amin. Allah'ım inşallah samba çıkar. Amin. Çıkmadı. Bu ne oğlum ya? Çok kötü bir kaleci çıktı. Çok kötü. O zaman Messi'yi alalım mı? Hadi alalım. Pazar. Arama. Messi. Messi, Lionel Messi. Satın al.
Şu kartı yazsana.
O zaman 91 hatta 12 milyon, 47 milyona alırsak 95 olur. Biz ne olur ne olmaz bence bunu alalım. 90 değil ama 91 alacağım sizin için. Gitti paralar gitti. Ve 3, 2, 1 aldık. İçime bir şey oldu. 90'ımı alsaydım. Satın al. Satın alindi. Messi'yi aldık arkadaşlar. Messi'yi aldık. Yeter ki satabiliyormuşum. Messi'yi aldık. Abi az önce ben Messi'yi aldım. Otomatik kuralım bakalım. Messi'yi aldım lan.
Ne yaptım lan az önce ben? Cristiano Ronaldo da gitti. Messi'yi aldım. Oha! Abi ben bir Cristiano Ronaldo'yu satsam. Ya satalım. Sat. Eminim sat. Satacağım. Satmasam. Bugün her şey böyle gidiyor ya. Cristiano Ronaldo'yu da sattık. Olanlara bak, olanlara bak. Oha. Bir maça girelim mi arkadaşlar? Girelim. Messi nasıl oynayacak bir bakalım. Hatta ilk karşı ataka girelim. Bakalım kazanabilecek miyiz, kazanamayacak mıyız? Kazanamayacakmış. Arkadaşlar Ronaldo, vallahi Cristiano Ronaldo gitti. Ben bir 100 milyon para, yani arkadaşlar çok param olmasını istiyorum. Haaland'dan başlıyordu. Karşı takım da çok iyi. Messi. Messi bize pas verelim. Messi alsana topu. Alamadı. Yanlışlıkla yaptım Messi, biliyorum. O yanlışlıkla yapar. Ne yapıyorsun oğlum? He bekle arkadaşlar. Evet gol. Gol attık gol. Verelim pasımızı. Aa kurtardı ya. Oo Messi gole bak gole. Çok güzeldi o gol. Vinicius Junior. Ver bakayım pası alanda veremedi. Vinicius Junior. Haaland. Yine Vinicius Junior. Ya abi 3-2 olmuş. Aa Messi çekiyor. Puyol 3-2. Ne alaka?
2 3 3. Arkadaşlar Messi'yi aldık. Uzun zamandır zaten almak istiyordum. 4-3. 5-3. Kazandık bunu da. Onun bir sürü Haaland atmış. Messi de attı. Arkadaşlar artık takımımıza yeni bir insan katıldı. O da en iyi, çok iyi Messi. Messi'yi satın aldık arkadaşlar. İsterseniz bir de tam maça girelim. Bir de ben turnuvalarda hep takım değiştirdim. 750 cevher istemeye başladı sanırım. Ben bir teke tek gireceğim. Sonra da kapatacağım videoyu. Arkadaşlar Messi'yi aldık vallahi. Çok değişik oldu. Biraz da şaşırdım. Yani niye şaşırılır diyorsunuz da. Şaşırdım. Ben niye Messi'yi aldım dedim içimden. O kadar param gitti ya. Ama bir şey olmaz. Değdi yani, değdi. Karşı takımda çok iyi Haaland var. Messi'nin hareketlerine bakalım. Oy. Ver bakayım Messi pasını. Oba Mascherano. Vinicius Junior. Aldılar topu. Karşı ataktan diyorum ki abi niye? Ha aldılar. Aldık top. Allah biz aldık top. Haaland ne yapıyorsun? Pası verdim. <laughs> Otomoda geçti. Karşı takımdaki Haaland çok iyi ya. PlayStation'dan o kadar çok oynadım ki mobilden FIFA oynamayı Faul. Faul olmalı ya. Yes, gol! Gol attık arkadaşlar. Bir dakika bir şeye baktım. Bu kadar. Gol attık. Haaland son anda voley vurdu ha. Yeni karakterimiz Messi.
FIFA Mobil. Evet, offside. Ne offside ya? Oha yani. Oha. Da gol olacağını mı sandım yani? Niye onu atıyorsun ya? Yedik mi? Yemedik, yemedik. Benden çıksa bile yeter ki topu kurtardım. Korner. Verme ona pas. Evet, boşluğa gitti top zaten. Bir dakika, ona bas. Oley. Oğlum ya. Niye pis veriyorsun? Arkadaşlar ama Messi'yi aldık. Şimdi bir devre arası. Maç bitsin. Videoyu kapatacağım. Messi'yi aldık oğlum. Yuh. <laughs> Faul mi ya? Ne faulü? Oğlum yeter, şu ara havadanıp kullanmayacağım artık. Valla ben de öyle alıyorum ama yani artık öyle olmuyor. Oley. Hadi Messi yaparsın. Messi. Messi. Yaklaşsana oğlum Messi. Oley. Tut kaleci topu. Ben buradan çıkamıyorum değil mi? Kendi kaleme sokarsam bunu gol oluyor değil mi? Otomatik verdim. Faul faul bence. Onun Haaland da abi acayip iyi. Ben de Haaland'ıma biraz şey yapacağım videodan sonra. FIFA videolarının devamını istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın.
Ver Messi'ye pasını. Ver Messi. Ya onun geldiğini görmemiştim. Al, al topu Messi. Al Carles Puyol. Puyol. Ver Messi'ye pasını. Allah Allah. Sen de top koruma hareket yapsaydın. Hobley ver. Vinicius Junior. Offside mi ya? Bir biriz. Bunu çok merak etmişimdir. Uzatma oluyor mu? Division Rivals'ta. Alsana topu oğlum. Uhu. Uzatma olmuyor değil mi? Evet olmuyor. Aa, ikimizde de <laughs> Haaland Haaland gol ya. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. O zaman evinize bay bay.